Öncelikle şunu netleştirelim. Müslüman mısın, değil misin? Bu nasıl bir soru? Deme. Çünkü eğer Müslümansan, Ya Rab sen ne demişsen başım gözüm üstüne demektesin. Semi'na ve ata'na. İşittim ve itaat ettim. Ne olmuş canım? Bu kadar da olmaz ki diyen bir adamın teslimiyetinde, diğer bir kadının teslimiyetinde sıkıntı vardır. Çünkü teslim olan bir adam yahut kadın ne olmuş yani demez, başım gözüm üstüne der. İslam budur. Bu yüzden senin adın Müslümandır. Teslimiyet bundan gelir zaten. Allah'ımız ayet-i kerimede bir kadının bir erkeğe, bir erkeğin bir kadına bakmasını dahi haram kılmıştır. قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ bitmiştir. Onlara söyle ki gözlerini haramdan sakındırsınlar. Eğer baş örtüsü yere düşmesin diye canını ortaya koyup harbeden bir milletin, bir ecdadın nesli olarak sözde bu günleri kutlamak adına bir araya toplanıp kadınlı erkekli faaliyetler gösteriyorsak ne biz o ecdadın izindeyiz ne de bu etkinliklerimizden Allah razı değildir. Eğer Allah'tan başka kimseye tazimin gösterilmediği bir dine inanıyorsak, bir şahsa uluhiyet atfettirecek derecede tazim ve hürmet ettirebiliyorsak, biz o bize anlatılan İslam'ın izinde değilizdir kardeşlerim. Hangi bayramı ne için kutladığına iyi bakmalı Müslüman. Ve nasıl kutluyor ona da iyi bakmalı. Çünkü bu harbin mefhumuna ermemiş aklı, bu harbin mefhumunu idrak etmemiş bir birey, bu harbin kurtuluşunu o harbin amacına ihanet ederek kutlar.